Merhaba arkadaşlar, ben bilgisayar mühendisi 2. sınıf öğrencisi Sevenç Önal. Bugün bilgisayarıma Ubuntu'yu kuracağız. Linux'un dağıtımı olan Ubuntu'yu kuracağız. Şöyle direkt öncelikle Rufus Download sekmesine geleceğiz. Çünkü flash belleğimize bunu tanımlamamız lazım. Tanımladıktan sonra Linux'u kuracağız. Buradan da Ubuntu Download diyelim. Şu site değil, şu kendi sitesi var zaten, ubuntu.com diye. Ben bunu önceden indirdiğim için şu an indirmeyeceğim. Aşamalar da bu şekilde zaten gösterilmiş. Çok basit bir kurulumu var. Onu ben zaten flash belleğime yükledim. Şöyle göstereyim. Yaklaşık 16 GB büyüklüğünde. 8 GB olması yeterli. Buradan direkt masaüstü sekmesine geldiğiniz zaman direkt şuradan indirebilirsiniz. Yaklaşık bir 4-5 GB civarı bir şey olması lazım. Evet, şimdi bunlar tamam. Bunları indirdikten sonra şey yapacağız. Kapatacağız ve bilgisayarı BIOS için kullan. Evet, burada bilgisayarımızı kapatıyoruz. Şimdi flash belleğimizi bilgisayarımıza takıyoruz. Bilgisayarı açarken BIOS ekranını açabilmek için F2 tuşuna basılı tutuyoruz. Evet, BIOS ekranımız açıldı. Şuradan Boot Manager sekmesine geliyoruz. Evet, buradan Try Install Ubuntu'yu seçiyoruz. Evet, ekranımız geldi. Şurası da biraz uzun sürebilir. Yine videoyu durdurup ilerleteceğim tekrar. Evet, burada kurulum açısından kolay olması için hemen Türkçe seçeneğini öncelikle seçeceğim. Ardından tekrardan istediğiniz dili seçebilirsiniz. Şuradan hemen sonraki klavye düzenimiz zaten Türkçe klavye kullanıyorum. Buradan şu an internete bağlanmak istemiyorum diyorum. Hani uzun sürmemesi adına sonra kendiniz tekrardan halledebilirsiniz. Sonraki diyorum tekrar. Evet, şurada direkt Ubuntu'yu kur ve dene seçenekleri var. Biz direkt kuracağız, denemeyeceğiz. Şurada şunu seçiyoruz. Interactive Installation diye. Devam. Tam kurulumu seçeceğim. Ben ofis araçlarını, yardımcı araçları hepsini yüklemesini istiyorum. Web tarayıcımı falan. Sonraki diyorum. Şunu seçiyoruz. Hani şu an indirmeyecektir. Yüksek ihtimal, çünkü ben interneti almayacağım. İnternete bağlatmayacağım.
Evet, şurada ben 3 tane seçenek gördüm. İlkini seçeceğim ben Ubuntu'yu kendi Windows 11'imin yanına kuracağım için. Ama direkt sadece Ubuntu isteyen diski silip Ubuntu'yu kurabilir. Buradan direkt sonraki diyoruz. Şuradan bölme seçeneği var. Evet, burada Ubuntu'yu ayırmamız gereken alanı bize soruyor. Ben buradan 64 GB olarak istiyorum diyebilirim ya da şöyle 73 mü? Şuradan 64 GB yapıyorum. Sonraki diyelim. Burada isim bilgilerimi gireceğim. Sevenç. Şunu bilgisayar adını şöyle Sevenç yapalım. Galiba Türkçe karakter kabul etmiyor. Kullanıcı adı Sevenç. Parolayı hemen giriş ekranında size vereceği parolayı istiyor. Şöyle bunlar kafi. Hemen sonraki diyorum. Şuradan bölgeyi seçelim. Türkiye'yi alabiliriz. İstanbul yerel saat olarak. Evet, bunları okeyliyorum hemen. Kur diyorum. Şimdi kurulumumuz başlıyor. Burası yine biraz uzun sürebilir. O yüzden videoyu durdurup sistem kurulduğunda tekrar görüşeceğiz. Buradan hiç bilgisayarı yeniden başlatmaya gerek duymadan direkt test etmeye devam et diyorum ve Ubuntu kurulmuş oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum.